Kuzumun kuzusu. Güzel kızım benim. Bak, sevime doyamadım. Ne olur, ne olur sen de gitme. Artık dayanma gücüm kalmadı yavrum. Bana bir acı daha tattırma ne olur. Bebeğim. Ay İpek böceğim benim. Güzel kızım. Bebeğim benim. Kuzum, kuzum. Allah seni bana bağışlasın.
Tuğba. Cem seni çok merak etmiş. Arayamadığını söyledi.
Ya o kadar çok olay üst üste geldi ki fırsat bulup arayamadım onu.
Maalesef. Neyse ben hastanede olduğunu söyledim. E, tabii o da gelmek istedi ama ben gelmemesini söyledim.
Çok teşekkür ederim Cüneyt.
Önemli değil. Bu arada Filiz'le ilgili bir bilgin var mı? Nasıl olmuş?
İnan hiçbir fikrim yok. Filiz hayatıma yeni girdi ama onu en az ablam kadar çok seviyorum. Ona bir şey olacak diye çok korkuyorum Cüneyt. Ha, bu arada Filiz hayatında birinin olduğunu söylemişti. Ama fırsat bulup konuşamadık. Hayatındaki kişi sen miydin?
Evet. Onu ilk gördüğüm günden beri deli gibi aşığım Tuğba. Şimdi elim kolum bağlı hiçbir şey yapamadan durmak içimi öyle acıtıyor ki. Şimdi hepimiz bekliyoruz işte. Sadece uyansın diye bekliyoruz.
Cüneyt, benim kuzenim güçlüdür. Kendine gelecek. Buna inan.
İnşallah.
Hadi gidelim.